Kardeşlerim, bakınız işte geçenlerde İstanbul'da bir cenaze yaşandı. Maalesef terör örgütlerinin içine aldığı, terör örgütlerinin içinde ne yazık ki yüzü poşulu, eline sapan verilmiş, cebinde demir bilyelerle olan bir çocuk orada maalesef bir biber gazına o da muhatap oluyor. Kardeşlerim, polis orada yüzü poşulu, elinde sapanla demir bilyeleri savuran o kişinin kaç yaşında olduğunu nereden ayıracak? Ama bu Kılıçdaroğlu her zamanki gibi yalanını söylüyor. Ne diyor? Ekmek almaya giden çocuk diyor. Dürüst ol, dürüst. Ne ekmek alması? Ne alakası var? Ve çok enteresan. Annesi diyor ki evladımın katili başbakan diyor. Ben evlada sevgiyi, muhabbeti bilirim ama sizin evladınızın mezarına karanfil ve demir bilye atışınızı pek anlamadım. O demir bilyeyi acaba niçin atıyorsun evladının mezarına? Neyin mesajını veriyorsun? Aynı şeyi baba söylüyor. Bakın biz başka baba da tanıdık. Ve D H K P C terör örgütü o akşam geliyorlar. Benim eski muhitim. Oradan geçerken gecenin karanlığında daha üç ay oldu askerden geleli, Burak yavrumuzu maalesef orada şehit ediyorlar. Burakcan'ın elinde sapan yoktu. Burakcan'ın elinde silah yoktu. Sadece evinin önünde olan bu yavruyu orada şehit ediyorlar ve sokakta toplanan kovan sayısı kırk iki. kırk iki. Bunlar bu teröristlerle el ele iş tutuyorlar. Ve o yavrumuzu öldürenler işte Kılıçdaroğlu'nun gayri resmi illegal cellatlarıdır, bunu böyle biliniz.